Meta yani Facebook 5000 kişiyi işten çıkartmaya hazırlanıyor. Hali hazırda da işe alımları tamamen durdurdu. Son zamanlarda da Facebook zaten büyük zararlar açıklıyordu ve bazı işler Facebook için çok iyi gitmiyordu. Aslında şöyle bir baktığımızda büyük bir sosyal medya devinin çöküşüne tanıklık edeceğiz. Tabi bu durumlar böyle olunca da söz konusu sosyal medyaların şekli birazcık değişmeye başlıyor. Ne gibi değişmeye başlıyor? Artık merkeziyetsiz sosyal medyalar gün yüzüne çıkmak için ufak ufak adımlar atıyor. Bu videomuzda sizlerle beraber Candao adında bir kripto paradan bahsedeceğiz değerli arkadaşlar. Bir işbirliğidir, bilginiz olsun. Hemen videonun en başında bunu uyaracağım. Ben içeride dikkat ettiğim olayları sizlere mümkün oldukça sade bir şekilde anlatmaya başlayacağım. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz bizi çok çok memnun edersiniz. Hemen böyle bir videomuza ışık hızıyla geçelim. Projemizin web sitesi bu değerli arkadaşlar. Candao.io diye yazılıyor. Ben zaten gerekli bütün linkleri yorumlar ve açıklamalar kısmına bırakacağım. Peki projemiz neyi hedefliyor? Videonun başında da sizlere söylediğim gibi merkeziyetsiz bir sosyal medya yani Web3'e hedefliyor. Bu projemizin içerisinde piyasaya çıkmasının hemen arkasından sizinle beraber aynı işi yapan kişileri böyle bir araya toplayacaklar ve bildiğiniz bir sosyal medya platformu oluşturacaklar. Bu olayı aslında şöyle düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi LinkedIn var, bir de Facebook var. LinkedIn biliyorsunuz bu işlerle alakalı bir sosyal medya. Facebook'ta ayrı insanlarla sosyalleşebileceğiniz bir sosyal medya. Bu ikisinin birleşimini düşünün. İşte Candao'nun da yapmış olduğu, daha doğrusu hedeflemiş olduğu olay tamamen bu. Investing'in zaten paylaşımlarına şöyle bir girmiş olduğunuzda sizinle benzer iş hedefleri, niyetleri ve düşünce sürecini paylaşan tüm insanlarla tanışmanıza izin veren bir platform hayal ettiniz mi? Yani adamların tamamen sloganı bu şekilde. Piyasada bulunan normal ilkel sosyal medya platformlarının harici ve farklı bir bakış açısıyla piyasaya çıkmayı düşünüyorlar. Yine bu konularla alakalı zaten whitepaper'ı okursanız detayları da bulabilirsiniz. Nasıl satın alacağını bilmeyen arkadaşlar için hemen şuradan kısa bir şekilde göstereyim. Sağ üst tarafta cüzdanı bağla seçeneği var. Basıyorsunuz, Trust Wallet'ınızda BNB'niz olduğu süre zarfı boyunca bunu satın alabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu zaten herkesin yaptığı pratik bir işlem olduğu için çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. 5 gün 20 saati kalmış. 5 gün 20 saat içerisinde aldınız aldınız, alamadınız artık borsalarda listelendikten sonra oralardan alım yapacaksınız. Sayfamızın birazcık aşağı taraflarına şöyle bir indiğimizde zaten şuradaki ekranı görmüş olduğunuz üzere sosyal medya yani çıkacak olan uygulamayla alakalı ekran görüntülerini bize paylaşmışlar. Fakat şu an üzerinde çok yakında diye geliyor. Yani mouse'u getirdiğinizde çok yakında olarak çıkıyor. Yakın zaman dilimi içerisinde de bunlarla alakalı ön izlemeyi göstereceklerdir. Hatta bunun ürün haritasına yani yol haritasına şöyle bir giriş yaptığımızda da bütün detaylar burada mevcut. Mart ayında öncelikli geçiş satışı adında var. Yani ön satış var. Bu Mart ayı içerisinde ön satışı gerçekleştirecek.
Hemen arkasından da Mart Haziran'da da öncelikli yine satışlar tekrardan olacak ve jeton oluşturma etkinliği Haziran 2023 olarak hedeflenmiş. Çıkacak olan uygulamanın içerisindeki özelliklerle alakalı zaten hemen bu whitepaper olayının hemen sol tarafında görürsünüz. 6. şıkkın içerisinde sizlere olayları anlatıyor. Bu uygulamanın içerisinde kendinize ait bir dijital varlık cüzdanınız olacak. Hani Trust Wallet, MetaMask gibi olayları düşünebilirsiniz. Bunun içerisinden de kendi ağlarınızı ya ister arkadaşlarınız transfer edersiniz ya da uygulama içinde satın alımları gerçekleştirebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Hemen aşağı tarafta da gördüğünüz üzere de zaten işte kendinize ait profiller, gruplar, iletişim tarzında sosyal medyaya dair her şey mevcut. Zaten Investing'de bu konuyla alakalı paylaşımını yapmış değerli arkadaşlar. Bunun da linkini ben eğer unutmazsam yorumlar ve açıklamalar kısmına bırakırım. Detaylı bir şekilde de kendi sosyal medya hesaplarını takip etmek istiyorsanız zaten görmüş olduğunuz üzere burada hemen kendi _io yazdığınızda kendi Twitter hesaplarına da ulaşabiliyorsunuz. Yorumlar ve açıklamalar kısmına ben bunu bırakacağım sizlere. Yine oradan isteyen arkadaşlar ulaşmak isterse bir tıkla hemen tık diye ışık hızıyla oraya gidecektir. Bu konuyla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Yine kafanıza takılan bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.